Herkese yeni bir videodan merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Suzi. Sıralar havalar pek iyi gitmediği için biz de evimizdeyiz. Hem dinleniyoruz hem evimizle ilgili işlerimizi hallediyoruz açıkçası. Kötü havalarda evimizin çevresini toparlıyoruz. Yaza hazırlıyoruz. Malum zaten biliyorsunuz ki önümüzde bayram. O yüzden biz de etrafı toparlayalım dedik. Hem aynı zamanda teknemizin temizliğini yapıyoruz. Karaya çekmiştik. Altına zehirli boya attık. Sonrasında temizliğini yaptık ama havalar kötü gittiği için indirmedik henüz. Son bir yıkamasını yapacak İsa. Ondan sonra tamamıyla denize inmeye hazır olacak. Ben de işte o tekneyle uğraşırken etrafta çiçekleri diktim. Ne bileyim birazcık etrafı toparladım. Onları göstereyim size. Hem evimizin bahçesini göstermek istiyorum. Biraz daha bizi de tanıyın, görün nasıl bir yerde yaşadığımızı diye. Bilenler biliyordur ki bizim günlük kiralık evimiz var. Önümüzde bayram olduğu için oranın da temizliğini yapacağım. Hep birlikte burayı gezeceğiz, göreceğiz. Bizim yaşam alanımıza sizi de dahil etmek istedik. Önce size 2 yıldan beri baktığım çiçeklerimi ve şu anki hallerini göstereyim. Yeni birkaç tane diktim, onları da göstereyim. İlgili olanlar beğenecektir bence. Hadi gezelim o zaman. Evet, öncelikle bugün videomuza erik ağacımızla başlamak istedim. Hemen şurada 2 tane eriği çıkmış. <laughs> Başka da hiç şu an göremiyorum ağacında. Resmen İsa ve benim için birer tane büyütmüş önceden. Hiç yok ağacında başka. İnşallah rüzgarlarla dökülmez. Çünkü dışarıda bayağı bir kuvvetli rüzgar var şu anda. Bakın şöyle bu çiçekliğin içerisinde bir sürü bodrum papatyalarım var benim. Şu an tam mevsimi, çok güzel açmış hepsi. 2 yıl önce diktiğim burada da güllerim var. Henüz açmadılar bunlar. Birazcık daha böyle baharı bekliyorlar. Burada da oğlum var. Değil mi oğlum? <laughs> Evet, şu tarafa doğru misafirlerimizin yazın oturabileceği bir alan var. Yine burada yeni diktiğim çiçeklerim var. Burada koskocaman olan bir hatmi çiçeğim var. Geçen günlerde bu tarafları düzenledim. Şu an henüz açmadı ama şurada koskocaman bir dut ağacımız oluyor. Şu masanın üzerini tamamıyla yazın kapatıyor ve çok güzel bir görsel oluyor. Şöyle bu sıra boyunca çiçekler diktim. Hepsini sıraladım. Aslında bunu bir nevi de şey için yaptım. Aşağısı yüksek olduğu için hani gelen giden böyle düşmesin, biraz set gibi bir şey olsun diye. Buraya bu sene böyle bir çiçek sıraladım. Yaz sonunda da muhtemelen oraya bir korkuluk yapacağız. Bizim en çok zaman geçirdiğimiz yerlerden birisi de yazın burası oluyor. Biliyorsunuz ki bizim bu taraflarda yemekler yazın hep dışarıda yeniyor.
Balkonda ya da bahçede. O yüzden çoğu kişinin evinin bahçesinde böyle bir ocak ve bulaşık yıkayabileceği bir alan vardır. Yine dediğim gibi burada işte mangalımızı yapıyoruz. Keyifli sohbetlerimizi yapıyoruz. Misafirlerimiz de faydalanıyor. Şöyle büyük bir masamız var. Orada da herkes keyifli zaman geçirebiliyor. Bakın size tarihi eser sayılabilecek bir tartı göstereyim. İsa'nın dedesininmiş bu. Neredeyse 50 senelik diyebiliriz. 50-60 senelik. Şöyle bir kandil var. Bunu muhtemelen 50 yaş üzeri çok çok iyi biliyordur. Bu da aynı şekilde. Bir de şunları diktim dün. Onları da göstereyim. Şöyle kırmızı ve sarı. Çok tatlı görünüyor. Bakın burada da bizim badem ağaçlarımız var. Limon ağacımız var. O da çiçek açmış. Çok güzel kokuyor gerçekten.
İnanılmaz ekşi. Alsana. Biraz toplayayım da göstereyim.
Şöyle merdivene çıkıp çağlamızı ağacından, dalından tazecik topluyoruz. Hatta yıkamadan <laughs> yiyoruz. Hiç iyi bir şey değil ama dayanamıyoruz gerçekten.
Yıkadığın zaman daha kötü oluyor.
Ama şu an çok zararlı aslında toz falan olduğu için.
Niye o?
Ama ben çocukluğumdan beri hiç çağlayı yıkadığımı hatırlamıyorum. Hep böyle.
Bağışıklığımız var bizim ya. Ne kadar.
Aa, çok güzel ya.
Şu bayağı büyümüş.
Gerçekten güzel. Katılmış bu.
Hı. Evet, bazıları katılmış ama şunlar güzel bak.
Kilosu şu an ne kadarmış?
70 lira. Yani toplayıp götüreceğimize değerli bir rakam değil arkadaşlar. Yani şimdi ben bu toplamak için ağacı kesmem lazım. Dallamam lazım. Motora benzin almam lazım onun için.
Ama çok var ağacında bu sene.
Falan almam lazım. Filan almam lazım. Pazarda 150-200 lira satılıyor.
Hı hı.
50 liraya bizden alınıyor. Limon pazarı 40 lira arkadaşlar. 4 lira, 4 lira veriyor toptancı. O yüzden biz de dağıtıyoruz yani.
Limonlar da çiçek açmış. Aşağı bahçemiz var. Orada işte ceviz, portakal, limon, mandalina, incir. <laughs> Bayağı bir sayabileceğim ağaç çeşidimiz var. O açıdan bahçemiz çok zengin. Biz de elimizden geldikçe bir fidan buldukça dikiyoruz. Şöyle bir keyifli alan yaptık biz kendimize burada. Kışın o tarafa güneş çok gelmediği için bu tarafta oturuyoruz gelen misafirlerimizle. İşte ne bileyim komşularımızla falan. Şöyle tatlı böyle renk uyumlu bir alan oldu burası da. Sevgili eşim <laughs> Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol hayatım. Ne yapıyorum?
Mikrofon vereyim sana şöyle. Sesin gelmiyor olabilir. Rüzgarlı bir hava bugün.
Tekneyi toparlamaya çalışıyorum.
Ben birazcık bahsettim işte, ben bahçe işiyle uğraşırken senin böyle şeylerle uğraştığından.
Hı hı. Altına zehirli boya sürdüm.
Hı hı.
Ondan sonra ekstra olarak başka ne yaptık?
Evet, zehirli boyamızı yaptık. Şöyle koyu lacivert bir tonda oldu.
Evet, şuralara bardaklık koydum. Şöyle iki tane, bir de bir orada bir orada. İşte ufak tefek şeyleri vardı. Altta deliği bilmem nesi, su kaçıran yerleri vardı. Onların tamirini yaptık. İşte hava iyi olduğu an indireceğiz.
Evet, bekliyoruz.
Yeni maceralara atılacağız yani.
Ya gerçekten bir haftaya geçti herhalde havanın kötü olduğu.
Evet.
Bir türlü şey yapamadık yani. İstediğimiz havayı yakalayamadık. Bir de tekneyle ilgili birkaç tane pürüz oldu. O yüzden bu zamana kadar kaldı.
Evet.
Onları da bence aslında ben bir video çekmek istiyorum tekneyle ilgili.
Aynen. Aynen öyle.
Şöyle havalar düzeldikten sonra tekneyle alakalı size bazı söyleyeceklerimiz var. <laughs>
Evet. Yani birçok kişi merak ediyor teknenin artı ve eksi yönlerini. Ona değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani bizden görüp gidip alabilirsiniz. Neyle karşılaşacağınızı önceden bilin yani.
İyi bir bilgilendirme videosu olacak en azından.
Evet.
O zaman sen devam ediyorsun işlerine.
Aynen hayatım, ben biraz daha işim var.
Tamam, toparla madem.
Tamam.
Hemen arkandaki şeyi göstereyim ben de, bahçemi. <laughs> Bakın, kendime çok tatlı bir hobi bahçesi yarattım burada.
Hı hı.
Yazın içerisine, daha doğrusu yazın değil, şöyle bir en fazla bir hafta sonra içerisine kıl biber, domates, salatalık, bir de roka falan ekeceğim. O kadar. Yani sadece kahvaltılık yiyecekler ekmeyi düşünüyorum. Çünkü biz yazın zaten hani iş yoğunluğundan vesaire en çok kahvaltı yapıyoruz. Gerisi zaten önemli olmuyor yani, yemek bir şekilde <laughs> halloluyor. Evimizin girişine şöyle bir şey yaptık geçen gün, rengarenk giriş yaptık. Çok tatlı oldu bu. Şöyle bir de sarı gülümüz var. Onu da bunun üzerine doğru gönderdik. Çok güzel oldu. Bu daha da büyüyor. Bakar mısınız? Üçlü falan atıyor. Şuralar. Her yerinden delirdi yani. Çok güzel oldu. <laughs>
Buyurun.
Aç bakalım ne durumda.
Evet.
Terliksiz giriyorum. Karman çorman her yer.
Evet.
Ama buranın en güzel yanı. Ay açamadım, açar mısın hayatım? Şu.
Ya bizim aşağıda çok net görünmüyor ama burada çok çok güzel görünüyor Deniz.
Bir de bunu seviyorum ben.
Keyif mi?
Evet, uykum geldi hatta, yatarız mı?
<laughs> Hadi temizleyelim hayatım. Ben giriyorum. Temizlemiş oldum. Biraz. Nereye? Ben şeyi sileyim ya. Şu vantilatörü. Evet, temizliğimizi bitirdik. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Vallahi bayağıdır uğraşıyoruz İsa ile. İyice bir detay temizlik yaptık. Şöyle yatak odası. Şu an o kadar güzel kokuyor ki mis gibi vallahi. Portakal çiçeği kokuyor. Burada ben. Salonumuz da tertemiz oldu. Sen ne yaptın hayatım? <laughs> Ha, tamam, geliyorum. Şurayı gösteriyorum. Evet, burası da öyle.
Ben de böyle.
<laughs> Sen de öyle. Mutfağımızda tertemiz yaptık. Şimdi yani balkonumuzda güzelce bir kahve içelim.
Balkon açık.
Yorgunluğumuzu atalım. Sonra kendi evimize aşağıya ineriz zaten.
Evet.
Ay dışarısı gerçekten çok rüzgarlı. Saç baş dağılmış vallahi, ben de yoruldum hayatım ya.
Yorulduk. Yorulduk ama gerçekten pırıl pırıl oldu her yer.
Evet.
Bence değdi yorulduğumuza. Arkadaşlar evimizin Instagram adresini de bırakalım hemen şuraya.
Evet, aşağıya yazalım.
Oradan bakabilirsiniz daha detaylı isterseniz.
Bizimle oradan iletişime geçebilirsiniz. Ay.
Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Biz biraz dinlenmeye çekileceğiz.
Biz bayram hazırlıklarımızı tamamladık. Evimiz de hazır, biz de hazırız. Şimdiden sizlerin de bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. İnşallah güzel bir bayram geçirirsiniz.
Herkese mutlu, sağlıklı bayramlar arkadaşlar.
Sevdiklerinizle huzurlu, neşeli.
Evet, daha nice bayramlara diyelim. O zaman kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Bay bay.